Arkadaşlar selam. FNAF oynuyoruz. Dördüncü gecedeyiz. Bu kadar. Şimdi sesi bir tık açacağım. Bunu da rahatsız ediyor ya öyle de. İlk 3 geceye çok kolay geçtim zaten. Çok zor değil. O yüzden kaydı almadım. Sus lan. Sus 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 sus. Videoların izlenmesi bir tık garip oluyor ya son günlerde. Şu attığım bebek videosu çok fazla izleniyorken diğer videolar sönük kalıyor yanında yani. Umarım bu videoda bir ses sorunu falan çıkmaz, atarım bunu ya. Ama Foxy. Foxy çıkmaya başlamış. Tilki. Bonnie çıkmış. Ses kasamıyorum, o yüzden kameraları fazla kullanacağım. Selam. Foxy'ye bir bakalım ya. Nerede bu? Burada. Freddy'ye bakmam lazım dördüncü gece olduğu için. Ne haber? Saat 1 olsun bakacağım. Bonnie kontrol. Foxy geliyor lan. Ananı sikeyim, bu da çıkmış. B1'e bakacağız. 1B'ye pardon. Bir de Foxy'ye bakacağız. Hop, hızlıca. Bu video güzel bir görüntülenme alırsa belki FNAF 2 bile gelebilir. Veya 5. geceyi çekerim. FNAF'ı zaten eskiden oynuyordum ben ya. Az bir tecrübem var yani. Ama 5. geceye kadar oynamamıştım hiç. Tavşan nerede? Tombik Freddy gel buraya. 76 saat 1. Ne iş, ne oluyor lan? Saat 2 olsun hadi. Tamam, 22 şarjla halletmemiz lazım bu gece, bu saati. Çabuk.
Şöyle. Foxy'yi atlattık, çok iyi. Bir daha geliyor lan, ne iş? Orospu çocuğu gelme. Chica ile Bonnie gelmiyor hiç en azından. 54'te bakacağım bir daha. Şarj 54'teyken hop. Bonnie gelmiş. Freddy kontrol. Freddy Cam 7'de. Onun Fox çok geliyor ya. Orospu çocuğu yavaş. Daha yeni geldin zaten. İşte aga. Yüz vermeyeceğim bu dilencilere ya. Bak bak. Freddy nerede? Yüz verdikçe böyle oluyor. İkide bir gelir böyle. Ayak sesi geldi sanki. Uza. Hadi kardeşim uza uza uza. Kuruş yok. Saat 3. Başarılı yani şu anlık. Sağ sol boş. Foxy kontrol. Tamam, biraz bekleyebiliriz şu an. Selam. Hop. Kamera şöyle Foxy dursun ya. Ses kasamıyorum ya, bir tık sıkıntı o yüzden. İkinci oyun çok az oynadım. Bir ikinci geceye kadar falan oynamıştım, sonra saldım. Üçüncü oyun hiç oynamadım. Dördüncü de oynamadım. Ama FNAF lore'unu falan biliyorum ya. Araştırdım ben. Hoşuma gidiyor. Sağ sol kontrol. Herkes yerinde. Ya video konusunda bir tık kararsızım. Uzun video mu atsam, kısa video mu atsam, ama uzun video sıkıcı gelebilir bir tık. Zaten pek alışık değilim video çekmeye, tam eğlendiremiyorum sanki izleyici gibi geliyor bana. O yüzden şimdi kısa videolar çekeceğim. Hem facecam yok ya, tam duyguları ifade edemiyorum ya. Yüz görülünce daha anlaşılır oluyor.
Mesela korkunca çok bağıran biri değilim. Böyle sessiz korkan biriyim de. Mesela facecam olunca belli oluyor korktuğum. Böyle komik şeyler ortaya çıkıyor. Bir de konuşamıyorum ama. Çok fazla şarj harcadık konuşarak. İyi bari. Bonnie ile Freddy gelmiyor. Pardon, Chica. Oyuncakları zaten var burada. İyi ya, gayet sakin gece şu an. Beşinci gece epey zor olacak gibi düşünüyorum. Tamam, Foxy gelmiyor. Chica git lan. Gittin mi? Git. Git. Freddy'ye bakalım. Git lan. Taktı yine ya. Ya 200 verdik diye şu hareketlere bak. Git lan kapıdan. Git. İşte 100 vermeyeceksin aga bunlara. Tamam, bitti. Net Foxy geliyor. Freddy nerede? Freddy. Foxy gelirse şarjımız bitebilir. Hadi düzel artık. Tamam, Freddy geldi. Kamera 4'e. Gelmemiş. Nerede? Hadi geçeceğiz, tek atacağım hadi. Lan git. Gitmen lazım Chica. Tamam, şu an kamera 4'te galiba. Aynen öyle. Ez bir gram da zorlanmadım. Gayet kolay bir maçtı. Oyundu. Geceydi, ne bileyim artık. Hayır. <laughs> 5. gece şimdi olmaz, hayır.